Merhaba, yeni bir programa hoş geldiniz. Bu programda bir miktar beyin fırtınası yapmak istiyorum. Aslında beyin fırtınası yapılacak çok konu var ama bir yerlerden başlamak gerekiyor. Malum Türkiye bir seçim olduğu iddia edilen bir süreç yaşadı. Seçim olduğu iddia edilen diyorum çünkü ortada bir seçim yoktu. Çünkü seçim olması için ortada meşru adayların olması gerekiyor. Lakin ortada meşru aday olmadığı için diğer adayların zaten seçime katılmış olması, yarışa girmiş olması zaten o seçimi direkt gayrimeşru yapıyor. Çünkü bir kişinin aday olmasının şartları bellidir. İşte 40 yaşın üzerinde olacak, diploması olacak, üçüncü kez aday olamayacak. Bunların hepsi tek tek çiğnendi ve dolayısıyla anayasa aykırı bir şekilde seçim yapıldı. Dolayısıyla diğer adaylar yapacakları şey, biz bu seçime girmiyoruz, bunu boykot ediyoruz. Çünkü bu bir anayasaya uygun bir seçim değildir. O zaten ona göre ne oluyormuş? Referanduma kalıyormuş, evet hayıra kalıyormuş. En azından böylelikle diğer adaylar yarın bir gün yargılanmaması, kendilerini yargılanmasının önü kapatacaklardı. Çünkü bir bu suça iştirak ettiler. Yani bu suçun oluşmasına yardım yataklık denen suçlar var. Ondan sonra teşebbüs denen suçlar var. Maalesef o suçları işlediler. Dolayısıyla günün birinde muhtemelen bu kişiler yargılanacaklardır. Eğer ömürleri yeterse. Sonuçta hepsi yaş olarak ileri insanlar olduğu için bazıları ölebilir bu süreçte. O yüzden o kısma bir şey diyemiyorum ama hani böyle eğer yaşarlarsa, o günleri görürlerse muhtemelen mevcut bir suça iştirak etmekten, meşrutiyet sağlamaktan, yardım yataklık etmekten, mevcut suçun oluşmasına teşebbüs etmekten büyük ihtimal yargılanacaklardır. Malum bana yargılandığım sırada mahkeme başkanı şey demişti, işte 2014 yılında ben bankaya tabii işte hesap hareketlerim var. İşte diyor ki sen diyor işte Bank Asya'nın illegal olduğunu bilmiyor muydun diyor. Yıl 2014. Madem illegaldi devlet niye açık tutuyordu? Dolayısıyla bana bu soru soruluyorsa bunlardan bu kişiler de hani bu sebeple yargılanmaları akla uzak değil. Bu konu zaten bu değil. Konu farklı. Burada benim asıl tartışmak istediğim konu Kılıçdaroğlu hırs yaptı. Çünkü yıllarca onu Erdoğan ezebildiği kadar ezdi. Kişiliğini neredeyse sıfırladı. Sürekli dalga geçti. Madem gücün yetiyorsa karşıma çık dedi. Ondan sonra niye kendine güvenmiyorsun dedi. Böyle soy ismiyle değil ismiyle hitap ederek alçaltıcı bir şekilde davrandı. Sonuç olarak bir insana sen işte soy ismiyle hitap edersin. Eğer tanımadığın bir insansa, hele o düzeydeysen, devlet bürokrasisinde üst düzeydeysen soy ismiyle hitap edersin. Dolayısıyla Kılıçdaroğlu bunu kendine bir nefis mücadelesi haline getirdi. Bir varlık mücadelesi haline getirdi ve hırs yaptı. Ve sonuç olarak da o hırsın bugün nelere sebep olduğunu hep beraber gördük. Olaylar sadece maddi açıdan değil, bazen daha çok manevi açıdan değerlendirmek gerekiyor. Bugün Türkiye Kılıçdaroğlu'nun hırsının kurbanı oldu. Güya sandıkta yenecekti. Sonuç olarak ben de kendimce ciddi hukuksuzluklar yaşadım. Ondan sonra olmayan terör örgütünün olmayan üyeliğiyle yargılandım. Ondan sonra olmayan delillerle yargılandım. Yani bu konuda zaten yüzlerce mahkeme açtım. Kısaca onları ileride bahsedeceğim. Özetle adalet konusuna giriş yapmak istiyorum. Ve internete, Google'a adalet yazınca zaten ilk sırada çıkan şeyi görüyorsunuz. Adalet yürüyüşü. Yani Kılıçdaroğlu'nun başlatmış olduğu o hareket. İlk sırada o çıkıyor. Ondan sonra diğerleri geliyor. Yani artık kendiyle o kadar özdeşleşmiş bir kavram oldu. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin ismi bile kaçıncı sırada geliyor? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. sırada geliyor. Yani adalet deyince neredeyse akla Google'da ilk gelen kişi Kılıçdaroğlu'ydu. Fakat Kılıçdaroğlu maalesef adalete, hukuka güvenmedi, hırs yaptı, nefsi emmaresine yenildi. Evet, bu da zaten o meşhur fotoğraf. Yine aynı şekilde Google Images'e, hani görsellere bastığınız zaman da gördüğünüz gibi karşınıza çıkan kişi yine Kılıçdaroğlu. Anayasaya aykırı ama sandıkta yeneceğiz. Bu yazıyı yeni gördüm. Kılıçdaroğlu'nun sözü üzerine Doğan Kılıç tarafından yazılmış. Bir Gün Gazetesi'nin yazarı. Ne zaman yazılmış? 21 Ocak 2023 tarihinde yazılmış. Yani bu aslında demiş ki tarih tekerrürden ibarettir demiş. Çünkü daha önceki bir örneğe vermiş. Bu birkaç milletvekili dokunulmazlığıyla alakalı Kılıçdaroğlu, yani CHP yine demiş ki anayasaya aykırı ama evet diyeceğiz demişler. Şimdi diyorsun, demiş ki aynı hatayı tekrar yapıyorsunuz. Zaten en alttaki paragrafta çok güzel ifade etmiş sayın yazar Doğan Kılıç Bey. Peki o halde Erdoğan'ı sandıkta yenelim diye açıkça anayasaya aykırı bir yarışa girecek. İlkelerinizi, kuralları, yasayı ve anayasayı hiçe mi sayacaksınız? Erdoğan'ı sandıkta yenelim diye açıkça anayasaya aykırı bir yarışa girecek ve ilkelerinizi, kuralları, yasayı ve anayasayı hiçe mi sayacaksınız?
Umarım anlaşılmıştır. O halde Erdoğan'ı sandıkta yenelim diye açıkça anayasaya aykırı bir yarışa girecek. Anayasaya aykırı bir yarışa giriyorsun. Ama bunu yaptığın zaman bak nelerden vazgeçiyormuşsun. İlkelerinden, kurallardan, yasa ve anayasayı hiçe sayıyormuşsun. Zaten sana bu yazar tarafından en azından kimse tarafından söylenmemişse bile bu yazar bunu kaleme almış, köşesine almış. Demek ki Kılıçdaroğlu'nun etrafındaki danışmanlar maalesef Kılıçdaroğlu'nu ya bilerek ya da bilmeyerek, ben samimi olduklarını düşünüyorum. Çünkü hani az çok insan anlar. Yanlış yola yönlendirdiler. Maalesef. Kılıçdaroğlu da maalesef hırsının kurbanı oldu. Ve sonuç olarak ülke büyük bir felakete maalesef demir attı. Evet, biraz önce bahsettiğim gibi ben de bu süreçte neler yapmıştım? Kendi çapımda mücadele etmiştim. Hani sonuç olarak ortada kanunlara, sözleşmelere, yasalara, mevzuatlara, içtihatlara aykırı bir hukuksuzluk yaşanıyordu. Örneğin Sevgi Akarçeşme Hanım'la görüşmüş olduğum bu şeyde, söyleşide İstanbul Üniversitesi Rektörü hakkında okudur anlıyor mu, okuma yazma biliyor mu, bilmiyor mu diye açtığım bir davanın ilk kısmını konuşmuştum Sevgi Hanım'la. Sonuç olarak ben de ya zaten bir şey çıkmayacak, o yüzden boş ver bunları Fatih diyebilirdim. Ama demedim. Yani İstanbul Üniversitesi Rektörü'ne okudu anlıyor mu, okuma yazma biliyor mu diyecek kadar olayı ileri taşıdım. Çünkü İstanbul Üniversitesi Rektörü maalesef benim yazmış olduğum dilekçelerime vermiş olduğu cevaplara baktığım zaman bu adamda bir okuma anlama problemi vardı. Hani ben de orada bırakabilirdim. Hatta bunu cezaevindeyken göndermiştim bu dilekçeyi. Maalesef göndermemişler. Sonra bu UYAP'tan, E-Devlet'ten taradım. Böyle bir dilekçem şeye gönderilmemiş. Bunu zaten İsmail Sezgin'le yapmış olduğum şu söyleşide bunların örneklerini anlattım. Bunun üzerine çıkınca tekrar gittim işte savcı İstanbul Asliye Hukuk Mahkemesi'ne tespit davası açtım ve bununla alakalı iki tane de zaten duruşma oldu. Hani bunun ilk kısmını Sevgi Akarçeşme programında konuştum. Yani sonuç olarak ben de diyebilirdim Kılıçdaroğlu gibi. Olsun, boş ver. Anayasaya aykırı ama adını sen söyle. Biz anayasaya göre davranmayalım diyebilirdim. Ama öyle yapmadım. 400-500 tane dava açtım. İşte idare mahkemesine, savcılıklara, hukuk mahkemelerine, yani CİMER üzerinden, mahkemeler üzerinde dilekçeler, mahkemeler sırasında gittiğim mahkemelerde, celseler sırasında verdiğim dilekçelerle, sonuç olarak mahkemelerde dahi suç duyurusunda bulunma hakkımız var. CMK 158. madde bize bunu söylüyor.
O yüzden illa savcılığa gitmeme de gerek yoktu. Zaten cezaevindeyken savcılığa zaten seni götürmüyorlardı. Ben de tabii yolunu öğrenmiştim. Sonuç olarak Türkiye Cumhuriyeti 2. maddeye göre, Anayasa 2. maddeye göre hukuk devleti. CMK 158. maddede de diyor ki işte kişiler işte savcılıklara, kaymakamlıklara, valiliklere ve mahkemelere suç duyurusunda bulunabilir diyor. Ben de o hakkımı kullandım. Hatta bunu birçok suç duyurusu verdiğim, suç duyurusu dilekçesi verdiğim hakim dahi reddetti ama onlara kanun maddesini hatırlayınca mecburen hepsi dilekçelerimi aldılar ve işleme koymak zorunda kaldılar. Burada da daha geniş olarak yaklaşık bir 100 dakikada konuyu İsmail Sezgin'le tartıştık. Tabii hep bütün dilekçelerim yok ama bu program seyredilirse genel anlamıyla ne demek istediğim, nasıl bir mücadele vermiş olduğum anlatılacaktır. Tabii ki burada bir üzüntüm oldu. Bu programları seyrettikten sonra bazı kişiler bana işte tanıyanlar telefonla, tanımayanlar Twitter üzerinden, DM üzerinden ulaştılar. Fakat orada hep şunu gördüm. İşte Fatih ne güzel mücadele etmişsin. Yani burada aslında söylenmesi gereken cümle, kurulması gereken cümle bu değildi. Madem o şartlarda bile böyle mücadele edilebiliyor ise biz nasıl bu mücadeleden kendimize pay çıkartabiliriz? Sonuçta ben herkesi tanımıyorum ama burada nasıl mücadele edilebildiğini o dört duvar arasında bile kendimce göstermeye çalıştım. Ve bugün Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde 24 tane dilekçem var. Zaten son dilekçemde şey olmuştu. Bu Eylül ayında gönderdiğim Türkiye savunmasına karşı reddi hakim. Çünkü ortada saçma sapan bir düzen kurulmuş. Buna Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi dahil. Ben Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne ihlal edilen tüm haklarımı gönderiyorum. O bana sadece 5. madde 1. fıkradan değerlendirme. Bir de Türkiye'nin saçma sapan kağıt parçalarını gönderiyor. İşte BYOK'la alakalı verilmiş olan Yargıtay kararını, ne bileyim işte Anayasa Mahkemesi kararını. Yani zaten ortada delil yok ki sen bana onu gönderiyorsun. Ben zaten sana Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne, Türkiye Mahkemesi'nin elinde delil olmadığının delilini zaten şeye gönderdim. Demek ki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ya delil şeyleri okumuyor, dilekçeleri okumuyor ya da mahkemede siyasi davranıyor. O yüzden zaten önceki videolarımda da bu konuda bahsettim. O yüzden Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kapatılması gerekiyor. Ne kapatılır, kapatılmaz o ayrı bir konu. Bu Kılıçdaroğlu'na yaptığım olduğum tavsiyedeki gibi. Yok ben anayasayla yeneceğim. Anayasa pardon işte seçime sandıkta yeneceğim. Sandıkta yenmeyeceksin kardeşim. Ortada bir hukuksuzluk var. Gerekli her türlü önlemini alacaksın. Ondan sonra hala baş edemiyorsan o zaman o seçeneğe belki oturursun, konuşursun işte etrafındaki insanlarla, ondan sonra karar verirsin. Ama böyle daha bunu hiç bu yola başvurmadan, bu işi ne bileyim işte anayasaya, üst mahkemelere taşımadan, ortadaki hukuksuzluğu tespit ettirmeden, resmileştirmeden, bu konudaki gerekli kararları almadan ben sandıkta yeneceğim demek, bu tamamen bir eziklik psikolojisi. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti bir hukuk devleti.
Hukuk devleti vasfından çıkartılmak isteniyor, o ayrı bir konu ama sonuç olarak senin bir ana muhalefet partisi lideri olarak senin yapman gereken şey bu adalet yürüyüşüne, başlatmış olduğun bu adalet yürüyüşüne saygı duymaktı. Hukuk devleti normları, kuralları neyse onu yerine getirmekte. Başarırsın, başaramazsın, o ayrı bir konu. Yani sürekli vereceğim bir örneği, verdiğim bir örneği tekrar vermek istiyorum. İşte karınca Kabe'ye gidiyor. Sormuşlar, ey karınca sen kim ki Kabe'ye gitmek? O da demiş ki biliyorum belki oraya gidemeyeceğim ama en azından o yolda öleceğim. Dolayısıyla madem bir hareket başlattın, güzel bir hareket başlattın, bir sürü insanların sevgisini kazandın, neden bunu hiç ettin? Malum bir Alevi videosu çektin, milyonlarca izlendi. Dünyada zaten en çok sevilen video olmuş. Benim de çok hoşuma gitmişti. Çünkü dedim ki evet ya, Türkiye'de herhalde bir şeyler değişebilecek. Hani böyle insanların kendinden olmayanlara dahi, sonuç olarak Türkiye'nin etnik yapısı belli. Birine dahi sempati gösteriyorlar. Hatta ben de o yüzden şey yazmıştım. İşte 14. o zaman Cumhurbaşkanı adayı da şey olsun. Başak Demirtaş. Niye? Hem bayan, çünkü bugüne kadar hiçbir bayan gelmemiş ve Kürt. Hani böyle farklılıklara. Sonuç olarak Amerika gitti, ne yaptı? Obama'yı seçti. Beyazların çoğunlukla olduğu Obama'yı seçti. Dedim hani belki Türkiye'de bir şeylerin değişim ve dönüşümüne vesile olur. Hani mükemmel zaten olmayacak. Hani zaten şey belli, Türkiye'nin hali durumu ortada. Ama hani bir şeylerin değişmesi adına bir umut olacaktı ama kendi başlatmış olduğu o umudu yine maalesef kendisi bitirdi. Evet, bunları da vakti olana izlemesini tavsiye ederim. Evet, bugün sabah maalesef böyle bir mektup gördüm. Bir babanın intihar mektubu, kız çocuklarına yazmış. Sonuç olarak ben de bir babayım. Ve bu intiharların sorumlusu, sonuçta bu intiharlar şeyden sonra arttı, özellikle bu seçimden sonra arttı. Sorumlusu kim? Kılıçdaroğlu'nun hırsı mı? Nefs emmaresi mi? Yeneceğim hırsı mı? Eziklik psikolojisi mi? Bence Kılıçdaroğlu'nun iyi bir psikiyatriste gitmesi lazım. İyi bir tedavi olması gerekiyor. Aynı şey Muharrem İnce için de geçerli. Bunların güzel bir rehabilitasyona ihtiyaçları var. Benim şahsi görüşüm artık bundan sonra sonuç olarak illaki başkaları çıkar.
10. Cumhurbaşkanı olmasını isterdim. Dediğim gibi hani farklı etnik kökenden bir insanın, farklı inançtan bir insanın. Şimdi şey konulara girmek istemiyorum. Yok Alevilik de aslında Müslümanlık da, o konulara girmek istemiyorum. Kim nasıl kabul ediyorsa bence odur. İster Müslümanlığın altında, ister üstünde, ister yanında, ister solunda, o beni ilgilendirmiyor. O inanç konusu. O kişinin kendisini bağlar. Ben sadece saygı duyarım. Sonuç olarak sevinirdim olmasına. Ama dediğim yollarla önce hukuk içerisinde tüm şartlarını yerine getirecekti. Ondan sonra olmuyorsa diyecekti ki ya işte çıkacaktı halkın karşısına. Uğraştım, olmadı. Maalesef bu noktada Erdoğan iyi analiz edilemiyor. Sonuç olarak Erdoğan 25 yıldır neden seçim kazanıyor? Kimse hala o olayın o kısmını anlayamadı. Sonuçta ben 80 Haziran doğumluyum. Dolayısıyla Erdoğan'ın yükseliş dönemleri benim lise, ortaokul dönemlerime denk geldi. Ve o günlerde İslam'a karşı büyük bir kin nefret vardı. Başörtüsüne karşı büyük kin ve nefret vardı. Ve Erdoğan o gün söylenmeyeni söylemeyi başardı ve onun 25 yıldır meyvesini yiyor. Hatta 25-30 yıldır meyvesini yiyor. Dolayısıyla Türkiye'nin yeni bir Erdoğan'a ihtiyacı var. Daha sonra evrildi, zalim oldu, o ayrı bir konu. Ama şu an ki mevcut durumu tespit edecek ve bunu haykırmaktan da çekinmeyecek yeni bir lidere ihtiyacı var. Yoksa iktidarın söylemlerini kullanaraktan bir şeyler yapmaya çalışmak kimse bir şey kazandırmıyor. Zaten kazandırmadığını hep birlikte gördük. Erdoğan birine karşı zalimlik yapıyor. Herkes aynı dili kullanıyor. Kusura bakmayın, kapı çalıyor. Bakmam lazım. Sonuç olarak iktidarla aynı dili kullanaraktan, o nefret dilini kullanaraktan bir şey yapılamayacağını zaten hep birlikte yaşayarak gördük. Ne yapmıştı Kılıçdaroğlu süreci başlatırken? Kalp işaretiyle başlamıştı. Evet, herkesin hoşuna gitmişti. Evet, artık sevgi galip gelecekti. Hatta bazıları iyi ile kötünün savaşı, yok sevgiyle nefretin savaşı diye Kampanyalar da başlatmıştı. İnsanların hoşuna da gitmişti. Sonuç olarak mesele seçimi kazanmak değil. Seçim kazanılabilir, kaybedilebilir. Ama önemli olan insanların insanlığını kaybetmesi. Ve o zaman eğer o söylemden vazgeçmeyip de bu söylenenleri yapıp da seçim kaybetseydi inanın şu anki gibi olmayacaktı. İşte biraz önce Twitter'ına baktım. En son bir Galatasaray şampiyon oldu diye tweet atmış. Ondan beri yok. İşte ondan sonra böyle insan içerisine çıkamaz hale getirirler seni. Dolayısıyla bundan sonrakilerden artık olan oldu, biten bitti. Ricam, eğer birisi yönetime talip olmak istiyor ise eğer defalarca yapılan aynı hataları kendilerine yapmamalarını rica ediyorum, tavsiye ediyorum. Yoksa günün sonunda gelinen nokta değişmiyor. Aynı şeyleri yaparaktan farklı sonuçlar insanlar bekliyorlar ama maalesef her defasında sonuç hüsranla. O yüzden öncelikle güzel bir hasar tespit çalışması yapmak gerekiyor. Bir de artık şu solcuların sağ kesme, bu arada solcu ve sağ kesimi terimleri Türkiye'de yanlış kullanılıyor. Aslında Türkiye'de şöyle demek lazım: İslamcılar ve laikçiler. Sonuç olarak sol bambaşka bir kavram, sağ bambaşka bir kavram. Bununla alakalı zaten program yapmak istiyorum. Dolayısıyla artık bu sol kesimin sağ kesime, işte irticacı, örümcek kafalı, artık bunları, bu söylemleri terk etmesi gerekiyor. Dolayısıyla malum bu seçimlerde şimdi ben arıyorum bazı arkadaşlarımı, tanıdıklarımı. Ne oldu diyorum. Diyor ki işte bana bu sol kesim içindeki şeyi saklayamıyor. O sağ kesim olan nefreti ve kini saklayamıyor diyor bazı arkadaşlarım. Sonuç olarak ben şu an Türkiye'de değilim ama hala bunu burada hissediyorum. O yüzden sol kesimden ricam, farkında değilsiniz ama 1938 yılında takılıp kalmışsınız. Artık oradan çıkmak gerekiyor. Bakın sağ kesim sürekli ne yapıyor? Yeni strateji geliştiriyor. Yeni teknikler kullanıyor. Her seçimde sizi ters bir köşeden yatırıyor. Yani dolayısıyla o irticacı dediğiniz, örümcek kafalı dediğiniz, geride saplanmış kalmış dediğiniz sağ kesim her seçimde yeni bir stratejiyle, yeni yollarla, yeni planlarla sizi şahmat ediyor. Dolayısıyla sol kesimden de ricam, sağ kesim hakkında artık böyle ithamlarda bulunmaktan kalben de vazgeçmeleri gerekiyor. Çünkü dilleriyle bunu bir miktar başarsalar da kalpleri tam olarak bu durumdan vazgeçmediği için bir şekilde bir yerlerden tekrar çıkıyor.
Evet, ekranda bir tuhaflık oluyor ama niye oluyor bilmiyorum. Anlayamadığım bir şekilde ekranda bir görüntü geldi. Özetle demek istediğim, Kılıçdaroğlu bana göre kibrine, kamerada sinek geliyormuş, hırsına yenildi. Ve dolayısıyla bunun maliyeti ağır oldu. Ve artık bununla yüzleşmesi, halkına karşı çıkıp bir özür dilemesi gerektiğini düşünüyorum. Evet, aslında yanlış yaptım. Hırsıma yenildim. Böyle yapmamam gerekiyordu. Her ne kadar kendim adaletin temsilcisi olacağımı söylesem de, tekrar hukuka döneceğimi söylesem de bu söze başta ben kendim inanmadım. Bunun aksi bir şekilde davrandım. Sizden özür diliyorum demesini bekliyorum kendisinden. Ondan sonra halk nasıl cevap verir onu bilmiyorum. Onu da zaten yaşayıp göreceğiz. Herhalde bu çok zor olmasa gerek. Diyerekten bu yayınımı burada bitirmek istiyorum. Hepinize hoşça kalın.